Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Devamını unuttum. Bugün dershaneye gidiyoruz. Gitmiyoruz. Yetişmeye çalışacağız daha doğrusu. Kuzenimi bırakacağım. Giderken de bir video patlatayım dedim. Belki düzgün bir şeyler çıkar. Çıkacak zaten de çıkmama gibi bir ihtimal yok da işte. Video yok. Normalde motor nasıl sürülür videosu çekecektim. Neyse artık onu salı günü atarız. Yapacak bir şey yok. Yine çekeriz yarın. Kuzenimi alacağım. Oradan sonra gideceğiz bakalım şeye. Neydi o? Heh, dershaneye. Yetişebilirsek süper. Yetişemezsek de yapacak bir şey yok. Hop. Artık bu hırkayı da üstümde son görüşünüz. Artık havalar ısındı. Hırkamız yok artık. Bugün şu anda havalar çok sıcak da yarın yağmur yağacak falan filan diyorlar. Yağabilir. Hava kapalı. Siz de bir kanala abone olursanız, bir videoyu beğenirseniz, bir yorum. Yeter, daha ne olsun. Bir de paylaşırsanız Instagram falan filan. Dememe gerek yok. İyi abi sen?
İyi. Seni uğraştırmıyorum değil mi?
Yok be ya.
Hazır mısın Çağan?
Her zaman.
Çantanı vereceğim bana.
Vereyim. Sen mi gidiyorsun dershaneye yoksa birinin yanına mı?
Ben gidiyorum. Ya geldim bugün hastaneye gene.
Aha.
Stajlar halletmeye. Lavuk sabahtan geldi ama pazar sabahtan geldi.
E sizin, sizin staj yazın mı olacak? Ha. Nerede?
Hastane.
Vay. Sizin okuldan var galiba bizde.
Var bir tane kız var değil mi?
Bilmiyorum, denk gelmedi o zaman.
Sen eksi iki yeniyor musun hiç?
İniyorum.
Ne yapıyorsun orada?
İlaç almaya.
İlaç almaya mı?
He.
Eyvah. On eksi iki yenince korktum ne sandım ben motorla.
Sen iniyor mu?
Evet.
Sen ne yapıyorsun eksi ikide?
Ne bileyim ama eksi iki tekerleme okulları orada.
He.
Ben de tekerleme yanına gidiyorum iki üç kere. Bizim hafta içi her gün oradayım.
İyi, güzel.
Nasıl vlog çekiyorsun galiba sen?
Tabii.
Arabanın anahtarı düşmez inşallah.
Düşmez düşmez. Fermuarlı değil mi senin cep?
Tamam canım canım.
He.
Yani.
Bu de. Biz hep hastaların oradayız.
Oğlum şu kırmızı ışıkta kalktık gene kırmızıya yakalandık ya.
Vallahi olacak iş değil.
Oğlum senin adın tamam değil mi? Niye? Şey oluyor işte.
Ya şimdi videodayız ya, o yüzden.
Ha.
Tabii. Yoksa biliyor. Sizin staj kaç gün sürecek? üç ay boyunca kaç gün? kırk. kırk. Az.
bir Temmuz, bir Temmuz'da başlayacağım.
Aha.
yirmi altı Ağustos'ta bitiyor.
Azmış ya sizinki.
Ne yaz oğlum, yaz bitti.
O da doğru. Şimdi yazın da hiç çekilmez hastane.
Evet. Oğlum sabahları amma trafik oluyor orada ya.
Öyle.
Çarşamba sabahı gittim. Park yeri bulamadım arabaya. Oğlum. O motorla gitmesi rahat.
Öyle.
Park yeri de sıkıntı.
Arabayla çok sıkıntı.
Arabayı çok sıkıntı. Ben trafiğe denk gelmedim ama hastanenin orada trafiğe denk geldim.
Aha.
Park yeri bulamadım amına koyayım. Abi lavuk beni
Geniş.
geldi böyle.
Ha bak geliyorlar.
Tamam lan.
Abi arkadaşlar girmezsek öldürürüz.
Az ver.
Tamam abi.
Bak benzinim yok.
Abi ben de vereyim mi?
Az ver. Tamam. Yeter.
Abi böyle yapınca ne oluyor?
Oh. Yok ara gaz.
Lan ne arabası ya?
Yeşil yanmış ya, ben hiç dikkat etmedim.
Ya oğlum bu dadaları ama şu an açık mı oğlum?
Açık tabi.
İnşallah kolinin orada çevirme yoktur.
İnşallah.
Geçen gün arkadaşla gidiyorduk, denk geldi, geri döndük.
Şu an şu an bir şey diyorlar mı?
Kask yok ya bende.
Geçti mi yeni ceza sistemine?
Ha?
Yeni ceza sistemine geçildi mi?
Şimdi tabii.
Yapma be.
Efendim? Yoldayım.
Sen dershanede ne yapacaksın?
Yok yazın diye gidiyorum ben.
En iyisi.
Evet. Cumartesi pazar online ama. Ne var ne ne var?
Of, yarın öbür gün yağmur veriyor ya ona göre.
Gelsin. Bana işlemiyor.
Allah Allah.
Tabi.
Hiç şey yok.
Olamaz zaten.
Allah. Neden? Çünkü biz bırakıyoruz.
Aynen öyle.
Sola kayabilirsin.
Bu ne trafik ya?
Arka taraftaki lavuğu camdan alayım mı?
Al. Ne yapıyor?
Götümüze girer. Sanki trafik akıyor aman abi.
Hop.
Arkamızda da polis var.
Bir şey olmaz.
Amına koyayım.
Normal polis bir şey demez.
Tam da arkamızda dönme biliyor musun? Şu an bizi alamazlar değil mi?
Heh. Hiçbir şey olmaz.
Aynen.
İnşallah. Bol bol dua et.
La, la bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Senin dershane beşte mi başlıyor, beş buçukta mı?
Hı?
Senin dershane kaçta başlıyor?
Beş çeyrek.
Ha, ben beşte başlıyor sandım.
Hı?
beşte başlıyor sandım.
Yok. Ya arabaya gidesim geldi aslında bir an, tamam mı?
Aha.
Ondan sonra dedim hadi bugün sağdaki polisler falan denk gelir. Durduk yere alırlar bizi. Bok bokuna ceza yemeyin.
Kaç, ne kadar kaldı ehliyet almana?
Kanka bu ay sonu direksiyon sınavı var işte.
Aha.
Ondan sonra tamam.
Troya'dan mı Atatürk'ten mi?
He?
Troya'dan mı Atatürk'ten mi?
Atatürk.
Tamam.
Ya şu an sana söyleyeyim mi?
Heh.
Ortam çok canlanmış.
Fena.
Yaz gelmiş memlekete.
Gelmiş.
Polis gitti.
Gitsin. İş yok bize.
Sonra ne oldu?
Sonrası yok.
Ne?
Öyle.
Abi
Evet.
Kanka hayırlısı. Yine Hiç fark etmez ha. Oğlum arabayla gezerken dinleyecek şarkı bulamıyorum ama ne koyayım ya.
Nasıl bulamıyorsun ya?
Ha?
Nasıl bulamıyorsun?
Bayağı. Hiç sarmıyor.
E ne dinliyorsun?
Ha?
Ne dinliyorsun?
Her türlü.
En iyisi.
Ortaya karışık.
En güzeli.
Evet. Ne yapar? Ne yapar ya? Kay kay. Kay. Yapmak yok.
Kim?
Güle güle ya. Sana yana sana kalem bağlıyım.
Aha trafik polisi.
Nerede?
Aha bak.
Ya amına koyayım ben onların artık yeter ya.
Geçen benim motor bozuldu giderken.
Ne?
Geçen giderken motor stop etti.
Neden?
Ne bileyim ben ya.
Durup dururken.
Yokuşu çıktım. Daha hızım da o on beş falan.
Buji.
on beş yirmi. Yokuşu çıktım. Vitesi ikiden bire attım. Daha rahat çıkayım diye.
Evet.
Bir anda stop etti motor giderken.
Sonra nasıl çalışıyor?
Bastım çalıştı yine.
Allah Allah.
He. Durmuyordum da yani.
Bakım ne zaman?
Daha var.
Ne kadar var?
bin kilometre.
Ha?
bin bin iki yüz kilometre.
bin bin iki yüz.
Aynen öyle.
Daha iki bin yedi yüz.
Nasıl yaz, yaz, yazın gibi bir tarife uygulayalım mı?
Bilmiyorum. Düşünmek lazım.
Belki bujiden kaynaklandığını düşünüyorum. Plaka yaptın.
Yaptırdım.
Allah. Daha sola döneceğiz ışıklardan ona göre.
Tamam.
Sendeyiz ha.
Halledeceğiz. Burada dershane mi vardı?
İleride asfaltçı öğretim orada.
Buraya gireyim.
Aynen. Günler geçmiyor. Hayat yok ya.
Daha bir buçuk ay var.
Ha?
Daha bir buçuk ay var okulun bitmesine.
Evet.
Sen bile beş gün gidiyorsun. Ben bu yıl beş gün gitsem hayatta dayanamazdım.
Ben de öyle işte, sen öyle düşünüyorsun. Bir tane öndekinden almak lazım ya. Bak sol yapacağız, mini Cooper'ın olduğu yerden gireceğiz.
Tamam.
Buradan sağ yapacağız. Hadi be abi ya.
Tır döndürüyor sanki.
Ya aman ya. Ezan vakti bekliyoruz.
Nereye giriyor bu? Düz mü?
Evet. Ben sana sağa döndü diyene kadar
Tamam.
yolları hatırlar mısın Can? Motor bakmaya gelmiştik.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Tam olarak kızların girdiği yere döneceğiz.
Tamam.
Sağ.
Ve geldik.
Buradan. Burası mı?
Aynen burası.
Tamam.
Senden sağ yapınca ana caddeye çıkıyor. Atacağız. Tamam.
Hadi görüşürüz. Ama çanta kaldı.
Teşekkür ederim. Çant çantanı unutma ama. Sağ ol.
Hadi bay bay.
Ha?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et.
Sen de. Eh, yetiştik dershaneye. Sıkıntı sıfır. Bu kadardı. Hadi görüşürüz.